Leventler ıssıza aldığımız kayıkları hazır etmişlerdir şimdi.
Burası İspanya'nın Akdeniz valisi Don Diego'nun toprakları. O iki adam da Don Diego'nun misafiri. Derhal onları serbest bırakın. Yoksa Don Diego sizi yaşatmaz.
Don Diego seni buradan sağ çıkarmayacak Hızır.
Sen Don Diego'ya selam söyle. Değil Akdeniz'in valisi, yedi deryanın kralı olsa düşmanlarımızı elimizden alamaz bizim.
Saldırın!
Saldırın! Şahbaz kaçıyor!
Biz burayı alırız. Siz gidin reis. Hızır, burada çok beklersek Şahbaz kaçacak. Haydi! Haydi!
Biz her yerden sağ çıkarız Şahbaz. Ama sen elimizden kurtulamayacaksın. At o hançeri elinden, teslim ol.
Atmam, teslim olmam. Beni asla Kelemez'e götüremeyeceksiniz. Canımı size emanet edeceğim. Kendim alırım daha iyi.
Ölmeden tedavi ettirmemiz gerek bunu. Yoksa bütün emekler boşa gider. Haydi haydi!
Ya orada kalan Leventler?
Onlar İspanyollara engel olacaktır Hızır Reis. Bizim acil gitmemiz gerek.
Don Diego'nun başka askerleri gelmeden gidelim buradan çabuk. Haydi.